Dodge, Zinza, Katarina, Jinx. Ne vereyim? Oğlum Özgür artık şu benim Udyr'den götten yediğim videoyu kanka sen niye yapmıyorsun oğlum ya? Yan kanal kurudu. Neyi bekliyorsun? Adam üçün, dördüncüyü de mi gelip beni s**mesini bekliyorsun kanka? Gölgür. Udyr niye aldın? Ne bileyim a**ayım.
Abi sen aslında göründüğünden çok daha zeki bir adamsın bu arada.
Niye?
Bak yan kanalın kuruduğunu hemen şey yapıp kabuğumu böyle delaylayıp beni falan çağırdın. Şu an ben
<laughs> Büyük resmi gördü. Sylas Top mı kanka, ne bu? Kaç yaşında herifler Sylas Top falan oynuyor. Oo, altıma işeyeceğim ben. İyi kanka, bizim için yapmışlar Rampage. Primal Udyr'e de gireyim kanka. Zinza top abi. Udyr ne amına koyayım. Yan kanal videosu geldi Özgür Udyr. Bak bak nasıl lose abanıyorlar. <laughs> Kanka şaşırmayın oğlum sizin.
gene gene diyeceğiz abi. Daha yeni aynı
Gene sikeceğiz. Kanka hiç ayık değiller İsmail, hiç ayık değiller brom. Babanın Udyr'i bilmiyorlar kanka, ayık mısın?
Ben de bilmiyorum ki abi.
<laughs> Babanın Udyr'e hiç ayık değiller kanka. İsmail gel beni takip et.
Gene ward isteyeceğim bu arada.
Gel gel beni takip et.
Abi orada o adam beni sikiyor.
Bekle. Gel kanka. Gel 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 redine gideceğiz.
Bu peki adamın s**tiği skin miydi?
Yok kanka o yok bende. Adamın redine gideceğiz.
Yok abi öyle bir şey ben vallahi yapmıyorum.
Gel oğlum gel beni dinle. Beni beni dinle kanka. Beni dinle.
Abi tamam sen, sen biliyorsun.
Beni dinle. bir yirmi beş kanka.
Yok abi ben geliyorum.
bir yirmi beş gel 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 bak gel başladık gel.
Yok abi sen sen yok yok abi sen göründüğün çok çok iyi bir adamsın.
Oğlum gelsene am-
Bunu da kaybettirmeye çalışıyorum.
Ya kanka ne kamil adamsın ya. Bak şurada bedavadan red'i alacaktık işte ya. Ne mal adamsın bak. İsmail'in mas, Master yüz L P olduğu, yüz L P stack olduğu belli oldu işte.
Ben ne bileyim abi sen ya- yan kanal falan bir sürü bir şey dedin.
İşte kanka o diyor işte. Ondan çağırdığında çocuğu kanka gelmedi, ne yapayım?
Oğlum ne oluyor?
Adam yemin adam karşımdaki Udyr'e Udyr'e karşı oynamamış, bilmiyor ki.
Bozdular doğru. Onun gibi A P mi peki abi yoksa?
Yo adam tank oynuyordu ya.
Flash. Hadi be. Bu pek iyi olmadı bizim için şu an. Neyse wave'im iyi ya. Flash'ını altı alsaydım çok iyi olurdu. Biraz tribe girdim. Gank lazım ISO.
Geliyorum abi, ayarlamışsın tam bana. Flash'ı var mı?
Var.
Geliyorum. Oyna abi, agresifini yap.
Wave'i ben tutmaya devam edeceğim. Ward attı da.
Orada attı.
E'sini yiyeceğim kanka.
Okey okey. E'sini atması lazım, öbür türlü öldüremez. Tamam okey. E, E bir yanda abi.
Güzel.
Bak minyona bak minyona.
Okay. Ananı bacını götünden. Ben gerçekten bir büyük minyon alma özürlüsüyüm ya. Neyse Oblivion Orb'u da aldık. Hayat çok iyi şu an. Zinza kayboldu. Adamı bir kere bir kestim. İyi oğlum işte adamda yirmi dokuz C S'i var. iki tane killim var. Ezberden yazı yazma. Devran gözünü seveyim kanka ya. Biliyormuşsun gibi falan.
Tüp zehirlenmesi.
Yazma bu oğlum hani bir yandan çekiyormuşsun gibi. Demacım nasıl yetmedi ya ona?
Daynean ne yapıyorsun kanka?
Aha yedi milyon bloğa bak, delireceğim bu oyunu ya.
Hadi oğlum Daynean. Ya da dümdüz geliyorum, onun flash yok.
Ben düz deneyeceğim ya, dur bakayım.
Bence chill abi, beni bekle. E Q R'ye öldürdüm. Öldü mü lan?
Yok. Sen git öldür, sen git öldür.
Lord'u var mı galiba?
Yok yok hiçbir şey yok. Eline sağlık bro.
Şunu, şu, şunu bile özlemişim abi, biliyor musun?
Onu bile özlemişsin değil mi? Hiçbir şey diyesim bile gelmedi zaten bro.
Bence sen de özledin abi.
Kanka. Base attım fake ile bunu domaltıyoruz. Adam beni base'de zannediyor.
Off tempo abi, fena, fena bak.
Off tempo musun?
Grabs'a bakalım mı abi, ne yapalım?
Bakalım ya, ben güçlü sayılırım.
Ama kata çarı diye bir gerçek var.
Ya da Xerath.
Bence siktir et abi, bunu verme.
Tamam saldık saldık saldık.
Gerek yok, adam bir tane Grabs verse olacak. Kuleye vuran çar yok zaten adamlarda.
Hadi be.
Öldün mü abi?
Yo.
Geliyorum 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 geliyorum.
Öldüm.
Dur abi dur dur, gerek yok gerek yok.
Yo yo öldürdüm öldürdüm.
Ama aynen doğru. Neyse.
Of ne fight döndü a** koyayım ha.
Pardon.
Yakındı yakındı.
Gelişine bir daha bu arada abi.
Ha ben öldüm.
Aa, okey.
Belki de ölmemişimdir.
Ölmedin abi, ölmedin. W W ölmeme şansın var mı abi öyle bir şey?
Var.
Bence gel yaptık. Aha bak abi, buna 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 buna.
Zinzaya.
Of damage'e bak.
Öldüm. Hadi lan. Au.
Zalete bak ama yine yaşadım.
Ay kaçarsan iyi. Sylas gelecek ama çok uzatmayın bence.
Bu Mami işi biliyor ama abi damage'i gördün mü?
Ha Sylas ölmüş ha. Harbi tek attım. Bu arada ben düzgün oynasam ölmezdim ya. Birazcık benim eşşoğlu eşekliğime geldi. Baby mister Sikko.
Mami harbi büyük adammış.
Mami çözmüş ya. Abi itemler ne öyle anlatır mısın? Nasıl yani? Normal item oğlum işte amına koyayım. Sylas var diye orb aldım kanka. Tier zaten alınıyor. Manam bitiyor yoksa lane yaparken. Bunda M R alacağım yine A P var diye iki tane. Böyle oynanıyor.
Senin hedef kitle peki abi sence ne kadar LoL biliyor?
Hani neyini anlamadınız ben onu anladım.
Avaraj
Ne kanka? Ne dedin sen İso?
dedim ki senin avaraj şey kitlenin ligi nedir abi?
Max Gold ya.
Abi yok abi değil mi? Herkes bir ligini yazsın mı abi?
Arada babalar da var ama kanka. Yüksek elo adamlar.
Var var abi. Ama Erva yüzde kaç yalan
Global üç dedi birisi mesela. Top dive mı?
Drake'e oynamak istiyorum ben.
Kanka çarı hazırlatıyorum yarına. Osman harbici misin kanka? Yoksa uzun zamandır beklenen şey başlıyor mu? Kanka abi. Fena big hype geldim ha. Big fucking hype mı Osman? Bence Abyssal Mask daha iyi ya kanka, ne Abyssal Mask'i, kaç yaşında adamsın.
Ha! Koyarım. Panky. Aklı gitti piçin. Ama W'ya da bastım ha. Ayık mısınız chatim? Ya Jinx buraya yakın mı demek ya?
Daha tapam abi. Kesseler de bir şey değişmiyor da. Anlık değil.
Domuz ruhu. Bunu keselim ya. Osman toplantı yapalım kanka bir. Bir toplantı yapalım bakalım kanka. Ananı söyleyeceğim mi benim? Maçta nasıl hype?
Abi sen niye oldu?
Ne oldu abi, ürünler ne? Canın çekti değil mi kanka? Babanın Udyr'in canı çekti değil mi brom? Broken Blade mi Panky mi? Broken Blade.
Broken Blade'in röportajı gördüm abi sen.
Ne o?
Sana atmıştım ya.
Aha.
Şey, evet.
Aynen reisin bize bir chill şeyi var ya.
Aynen. <laughs> Nowadays known as Panky, which is Turkish streamer.
Döne döne Udyr. Main karakter dear. Q'ye vermemizin sebebi nedir? Q kanka daha çok A D'den de scale oluyor da A D oynamadığımız için hem de char'ın bak bir büyük makarası da kanka hani adamla böyle R'yi açtım, adamdan dövüşürken bir yandan da minyonları pushlayabiliyorsun. Hani char'ın top'ta güçlü olmasının olayı zaten ulti. O yüzden Q'ye vermeye de çok gerek olmuyor. Yani bu üç skill'i çeviriyorsun. sekiz levele kadar falan verilmiyor. Hatta dokuz belki. Kenan abi! Kenan abi! Ben işte sekiz dokuzdan sonra veriyorsun. Ya multiyi fullledim işte koyayım. Bazen onun damage'i de lazım oluyor. Anlatıyoruz ya. Kuleye muleye vururken lazım oluyor işte. Kırmızı Q Q yapıyorsun. Kırmızı ulti ulti mi yapayım kuleye? Adama anlatıyorum ya, sekiz dokuzda verdik. Aa tamam abi niye ver? Ay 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 yüz on üç yayınları izlenmiş. Kenan abi. Şu an var ya benim çar ne s**tir ya. Ay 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 dölek hareketimi. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bok mail. Sevdiğimiz hareketler geldi bokun mailden.
Ne kadar kötü müzik ama.
Ne kadar kötü, direkt kötüydü kanka bir de ya. Afelio sen ne yapıyorsun kanka? Koyduğumun oğlu seni.
Şey lazım ya. Dayanıyor musun bu parayla?
Yok kanka ya. Valla bayağı da dayandım da. Adam öyle bir E bıraktı ki yere kanka. Yürüyemedim. Ufak ufak öldük. Ölüyor mu lan ona? Dölak. Demas yarra seni.
Oğlum bizim Victor da açıldı ha. Abi hadi artık bir yerlerde grup olup oynayalım şu oyunu ya. Katarina falan geliyor ha.
Ben öldüm.
Ölmezsin ya. Ne yapıyor kanka?
İyi ölmedim.
Gitme! Bunun oğlu nereye gidiyorsun? O ananı. Koyduğumun oğlu. Koyduğumun oğlu. Nereye gidiyorsun?
Atakan'ı aldım da.
Aldın aldın kanka, sıkıntı yok ya.
Dynayan niye yüklemeye başladı ya? Dynayan.
Adamın flash'ını bile aldım. Kanka Jinx overfed oluyor. Benim char bayağı useless oluyor oğlum ya. Zaten şu an useless oldum bile.
Jinx'e tek atarım ama flash olmadığı an öyle direkt. Benim Jarvan'ın verdiği güven mi abi peki?
Benim ben Allah Jarvan'ın güven veriyor brom ya. Yalan yok. Sylas'ın double summoner'ı da yok kanka.
Bir şey yok salam. Öldüyse çok iyi.
Ya şu abi grup murup baksana şuna, şu ne yapıyor?
Aha aha.
Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok kanka. Baksana bak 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 bakarız ya kanka.
Tamam çok iyi çok iyi. Çok deep abi çok deep.
Oğlum niye lan hepimiz buradayız yapayım? At sat şuna skill'leri falan. Tamam kanka, Sylas flash'ı yok biliyorsun. Niye öldün lan?
Evet onlar öldü lan. Backfence öldüm. Boş mu yaptım acaba dedim.
Abi şunu alalım ya. Bunu alırız ama ne yapacak ki herifler?
Abi Berat bombalar hedef bulup. Tamam güzel.
Al kanka şunu.
Jinx'in flash'ı yok.
Aynen.
Çok iyi çok iyi. Direkt Nash buralar. Direkt Nash. Ha arka öldü yine.
Ya abi bizimkiler de öldü. Ha ölmedi ölmedi. Bence Drake.
Ama Into Nash abi bildin mi? Mate.
Drake Indonesia. Da abi Aphelios şey istiyor. Baron'u istiyor.
Şu an Dynayan'ı dinleyelim hemen.
Ben büyük, bence büyük bir sıkıntı yani şu an bu.
Jinx'in flash'ı yok. Geldiği gibi direkt patlatırım Jinx'i.
İnşallah Xin Zhao'nun kafası basmaz da Drake'e gitmez ya. Adamlar çünkü Soul Point'e gidecek. Adamlara şu an win condition verdik kanka.
Win condition verdim.
Durduk yere adamlara win con verdik yani.
Oo bir de onu Jinx çalsa var ya direkt.
Mid mi go ya? Mid mi go kanka?
Gel gel abi bu fight iyi ama ben çok iyi.
Tamam. Oyna buraya. Alamadı alamadı güzel.
Direkt blind blind diye O Jinx.
Tamam süper süper süper.
Yo Neeko Neeko.
Süper tamam. Bence botla oynayalım ya bir. beş bot yapalım, beş bot.
Bence de abi. Bak Jinx'i gösterin. Jinx'in
Ona da bakabilirsin.
Jinx hangisi tam bu? Hazır mısın abi?
Hazırım. G G. Bu ya. Ölme her şeye.
Abi abi.
Mid'den bitirelim ya. Gel kanka. Bırakın kansanıza kanka onu. Ne var orada? Hala Aphelios ona vuruyor.
Bizim, bizim L P'ye kalmış abi.
Kanka bence benim Udyr ölüsünü boynu getiren yani o ince taşlardan birini attım yani İsmail o invade'ler. Ne diyorsun kardeşim, abinin Udyr'ine güvenmedin ama.
Beni affet diyorum abi, başka ne diyeceğim.
Güvenmedi ama olsun yani.
Sen ama başta yan kanal falan deyince ben yanlış anladım.
Sen bir be baitlendin kanka durduk yere ya.
Bir bildiğim var mı ya?
Abi Udyr karşına gelip seni s**mesin diye sen mi aldın? <laughs> Aynen öyle yaptım biliyor musun kanka? Belki o adam karşıdadır diye kendim aldım Udyr'i.